Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Taha var. Taha ses ver.
Buradayım arkadaşlar.
Taha ölüyor.
Ben iki kişi geldim. İkisini de aldım.
Taha ölüyor. Helal ki. Arkadaşlar bugün Taha yeni hesap açtı. Taha'nın hesabını kasacağız.
Tabletten oynuyorum arkadaşlar.
Aynen. <laughs>
Çok zor. Ayı kadar tablet arkadaşlar.
Ya ben de telefondan girdim.
Arkadaşlar.
Oo, fight var orada. Fight fight fight. Tararara. Bunlar temiz. Bunlar temiz kanka. Proyuz kardeşim.
Evet arkadaşlar çok hızlı bitti maç.
Arkadaşlar benim sayemde ya. Ayıpsınız.
He, iki adamı ben aldım ya.
Orada da iki adam ben alayım. İkisi de altı yüklüydü. Evet arkadaşlar şimdi kavgaya gerek yok. Kanka ben bugün görev yapmaya oynayacağım.
Neyse yani.
Bir elli tane güç puanı. Arkadaşlar ben bu, bu elli tane güç puanı kime verecek sorarsanız arkadaşlar ben arkadaşlar Po Poco'ya vereceğim.
Arkadaşlar yeni hesap açtım. Edgar.
Bana yorumlarda
Hadi arkadaşlar. Ay kanka başla hep arkadaş.
bak görevim neymiş? Tamam Edgar'la yirmi dört kanka bana kill alman gerek. Hadi kanka bir yargımızı da atalım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi böyle yirmi yirmi beş tane maç gireceğiz. <laughs>
Evet. <laughs> Korktunuz değil mi?
Kanka ta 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 Zoba'da oynar mıyız?
Arkadaşlar biz bir otuz dakika
Ta Zoba'da oynar mıyız? Arkadaşlar yorumlara siz yazın. Zoba oynayalım mı? Oynamayalım. Bakın arkadaşlar Zoba yani çok mükemmel bir oyun ama ta Allah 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 Allah. Ben de birini kestim. So awesome. Birini daha kestim. Allah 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 adam kilimi çaldı. Sen kimin kilini çalıyorsun?
Arkadaşlar bakın buraya on, on yük aldım. on.
Arkadaşlar yargı dağıtıyorum. Siz.
Ağzım yaptı ben.
Bu bir.
Ananı satayım.
Bu bir, iki. Ta
Selamun aleyküm aleyküm la.
Hadi bakayım.
Oğlum çok hızlı geçiyor.
Hazırı ver direkt direkt yeniden.
Arkadaşlar biz çok sıkılıyoruz, çok hızlı gidiyor.
Şey yap. Oğlum niye çıkışa basıyorsun direkt? Direkt şeye bassana, bir daha bir daha gireceğim desene.
Hadi hadi.
Bekle, kutu açıyorum. iki yüz jeton katlayıcıymış. Bir, bir de efsane bir de efsanevi çıkıyormuş.
Arkadaşlar kupam yüz otuz sekiz.
Ağlarım.
Kanka hayır, sana çıksa bir şey olmaz da bana çıksın. Arkadaşlar bizim evde
Arkadaşlar yarın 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 da ta burada olacak. Yarın da arkadaşlar Bros Zoba videosu gelir mi?
Ama babam belki alabilir beni.
Yarın da Zoba videosu çekeriz. Hatta bugün de çekebiliriz daha. Çekelim mi bugün? Ta.
El Primo.
Ta.
Hayır hayır.
Ölüyorum, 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 öldüm. Shelly beni Aldı.
Ya Allahu Ekber.
Kanka. Nita beni aldı. Kanka sakin ol.
Bırı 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 bırı.
Helal.
Allah hepsini aldım la. Ya kanka.
Boş ver. Boş ver kanka, ben zaten oynamayı biliyorum. Al şimdi. Arkadaşlar oyunun sonunda da bir V S atarız. Ee, bu hiçbir şeydi zaten. Abi kaç!
Allah Allah. Gel la gel. Gel üstüme atla.
Abi! Ben senin ağzına tükürürüm ha.
He he bu gitti. Sana sana.
At aşağı.
Oha la on ikiye geldi.
Aminim korkma.
Kanka küfür etmeyelim abi.
Abi burada. Onu da aldım.
Abi. Adam yüz canlı çıktı anasını.
Ya, ölümsüz. Kanka direkt hazır ver şuradan. Direkt yandan hazır ver.
<laughs> İkimiz de aynı öyle.
Kanka iki yüz seksen dört tane bilet aldım. iki yüz kırk sekiz tane bilet aldım.
Çabuk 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 çabuk.
Kanka sen şu kutuları topla.
Üsttekileri alayım. Sen soldakileri al.
Sen şu kutuları. Be, ben yargı dağıtmaya devam ediyorum. Bazen de ölebiliyoruz arkadaşlar. Ölmediğimiz söz konusu değil yani.
Yani o biraz
Abi iki tane adam. Hem de ikisi de atıcı.
canın azaldı senin herhalde.
Şöyle bir atladım abi. İkisini de aldım.
Ya geberin.
İkili combo.
Gepotço.
Ben buraya yargıda Emre'yi öldürdün lan.
Abi tane kadın ya.
Tunç öldürdün kavat. Yine Poco Tunç.
Geber ya.
Yavaş daha yavaş.
Bence de yavaş gideyim ki çok acıktım. Ağzına sıçtım.
Ona aa ben aldım. Vallahi sonra da ben aldım.
Olsun.
Bir daha hazır ver.
Oğlum çok iyi kasıyor.
yüz altmış sekiz tane daha jeton, etkinlik jetonu aldım.
Ben de aldım onu.
Hadi başlayalım yine. Ta sen yine üstteki kutuyu al.
Sol alsın.
Biz zaten ayrılsak bir şey olmuyor ki.
Niye pro oyuncularız abi?
Ölmüyoruz aminim.
Abi ben on iki
Abi Rosa'yla şey var burada. Colt var.
alırsın abi alırsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Colt sıkıntı. Colt sıkıntı. Öleceğim galiba. Tamam ölmedim. Atladım vallahi. Üç kişi, üç kişinin arasına girdim.
Kafana atladım.
Üç kişinin. Yanımda canım olmadığı için öldüm.
Ben pusuya yattım.
Abi kaç oradan.
Selamünaleyküm aleyküm selam baba.
Kanka şey misin yani? Ayıptır. Oha lan. Oğlum bu adamla bizi alır. Ben kanka kanka ben şu Poco'ya Umut'u alıyorum ben Umut'u.
Abi alamıyor. Alacak İnternet
Umut'u aldım. Şöyle şöyle bir şansıma denedim. Helal ki. Arkadaşlar yargı dağıtıyor ya, biz babayız yani. Kanka bir lobiye dönelim mi?
Bak.
Döndüm lan. Kaç kaç tane jeton geldi?
yirmi yedi.
Bir, bir, bin üç yüz, bin üç yüz üç.
Kanka savaş topu geldi.
Kanka bin üç yüz otuz üç tane kutu aldım. Hadi bir karakter be. Ya bu ne ya? Bok.
Kanka hadi oyna abi oyna.
Bu hesap, bu hesabı bok ver.
Çabuk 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 çabuk.
Dur kanka.
Lan Diyaz abi.
Kanka.
Bak bana o yüzden Poco çıktı direkt.
Me mega kutuyu açacağım. Mega kutu açtım yirmi dokuz.
Ben mega kutu Atsam ne olur be?
yirmi dokuz yirmi dokuz yazı yirmi dokuzda ya otuz yirmi dokuzun otuz olduğunda bana mega kutu verecek. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bu video bir on beş dakika yapalım.
yirmi olsun abi. Arkadaşlar
Abi aldı adam beni ya. Adamı
alamaz kanka, ben geldim.
ya seni öldü.
Gibi gibi gibi.
Ama oğlum bak Poco'nun özelliği bu işte. Ta kaç. Kutu toplayalım biz.
Oğlum ben zaten öldürene kadar adam.
Abi, abi çok sıkıntı.
Aa, kanka kaçıyor.
Çok sıkıntı oldu. Ta kaç.
Kanka ultim açılıyor şimdi.
Koy ağzına işte. Yok koyma şimdi. Ultiyi şimdi koyma kanka. Aa, o adam öldü ki. <laughs> Shelly'nin de abi giriyorum. Kalkanlı Shelly'ye girdim.
Nasıl?
Ta bari gel beni bırakalım. Gel.
Videoyu bir kessene, bir videoyu kes.
Evet. Miyav kutuyu açıyor. Lan oğlum bu nasıl hesap ya?